Evet arkadaşlar, bugün sizler için oyuna dinozor modu yükledim. Hadi videoya geçelim. Bu videoya iki yüz like gelirse ve siz de isterseniz devamını çekerim. Bu arada ölürsem video sonlanır. Şimdi biraz ağaç kıralım. Gezelim. En uygun ağaç bu olsa gerek. Böyle olmaz, ben odun kazıp geliyorum. Bu kadarı yeterli herhalde. Bir tane çalışma masası yapalım. Ben telefondan oynadığım için zor oluyor. Benimle oynamak isterseniz videonun bir yerinde ismim gözüküyor. Bu arada oynadığım Bedrock sürümü bir nokta on dokuz nokta seksen nokta yirmi dört. Dinolardan korunmak için eşya yapalım. Bu ne oğlum? Ben en iyisi kaçayım buradan. Dinozor yavrusu varla. Abucuk bugucuk sen büyüyeceksin de dinozor mu olacaksın he? O değil de büyüyünce yer bu.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Hadi neyse, bay bay. İntihar etti lan bu. Biraz maden arayışına çıkacağım. Kırık portal var orada, belki güzel bir şey çıkar. Geldik. Yeriz yeriz.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin! At o silahı, teslim ol.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Elvada tohum. Şimdi madene gidelim.
O ne lan? Gelme gelme.
Bana para ver, bana para ver.
Ben sana ne yaptım abicim de bana vuruyorsun, gel otur çayımı iç, derdini anlat. La vurma sana. Vurma işte, vurma lan vurma.
Yetimim ben, vurma bana.
Çok vuruyor bu. Şimdi gel bakayım buraya. Hitbox'ı çok küçük, vuramıyorum. Ne bağırıyorsun? Bir maden kazanacaktım be. Düzgün de savaşamıyoruz ki. Kaç lan kaç.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Of ya. Her neyse, devamını istiyorsanız bu videoya iki yüz like gelsin, belki seri yaparım ve abone olup like atmayı unutmayın ki büyüyelim.
Şekerim benim, of of, o nazını yerim.